Ben de bir yavaş ilerleyeyim. Sülün bize uyarı atıyor. Şu sülüne bir bakalım. Ondan sonrasını devam edelim. Umarım e, oyuna yeni bir güncelleme daha gelir. Ve şöyle e, şu anda küçükbaş hayvanların olduğu bir harita getirdiler. Umarım ilerleyen zamanlarda büyükbaş hayvanların olacağı, sadece büyükbaş hayvanların olacağı bir haritada gelir diye düşünüyorum. Umuyorum yani daha doğrusu. Çok da güzel olur. Öyle olursa. Şimdi buradaki sülün elli metre mi? Nasıl yani? Lan. Uçma lan. Uç, uçtu mu? Uçtu galiba. Bir dakika, orada bir tane dişi var. Dişiyi vurmayalım. Erkeği yok mu bunun? Hiç puanlarını falan bilmiyorum ki abicim. Harita yeni olduğu için. Tamam, orada. Aha. Küçük ve sakin. yüz on beş puan. Tamam, o arkadaşım uçtu. Sıkıntı yok. Bunlar da mı sülün? Oo, Allah. Bunlar ne oğlum? Şunu alabilirim bak. Orada bir tane. Aha şu. Ne yapıyor bu? <laughs> Koşma şekline bak. Siyah grouse. Tavuk gibi bir şey ya. Bir dakika, bir tanesi geri yere indi. Onu duydum. Şuraya mı inmiş? O ne? Vallahi oraya inmiş. Vallahi oraya inmiş. Bir dakika. Bir gel hele. yüz altmış metredesin. Nereye gitti o? Aha. on beş puan diyor. yedi puan diyor. Oo, şu iyiymiş arkadaşlar. Şunu alabiliriz. Ee, maksimum yüz elli metreye geçiyor bu silah. Bundan fazla gitmiyor çünkü küçük hayvanları avlayacağımız bir silah. Öyle hani uzun bir menzili yok. Şu değil mi lan? Gidiyor gibi ama dur bir deneyeceğim. Çok zor buradan vurmam da. Deniyorum, sakin. Ama tam nefesimi tuttum, hızlandın ya. Nereye gidiyorsun? Sülüncüm. <laughs> Sülünüm. Hadi bir dur da bir ateş edeyim be. Da- değişik bir şey ha. Rengi mengi bir acayip. Ama kaçıyorsun kankam sen, olmaz böyle. Benden haberi yok şu anda. Yağmur başladı. Hiç sevmiyorum bu yağmuru ya. Sesimi çok bastırıyor. Tamam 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 tamam. Uyarı atıyorsun, tamam. Hani nerede? Aha. Bu değil lan. Öbürü. Onunu avradını on dokuz mu? Dur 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 dur. yüz metreye çek. Sakın kaçma. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bir tane daha çıktı. Onu geç. Şu çok tatlı. Şu çok tatlı. Aha, bizimki orada. Bunu vurabilir miyiz lan bunu? Yok abi, orada ağaç var. Önüme geliyor ya. Orada ağaç var, önüme geliyor. Şu bir acayip görünüyor ha, baksana şuna. Onu bir gidip alalım arkadaşlar. Şöyle bir mesela buna point desek small hayvanı, bakalım ne yapacak. Yerde vurduğumu mu bulacak yoksa on beş diyor. Bunu da alayım mı? Dur sana, bunu da alacağım. Çok güzel duruyor.
Sülünüm. Çok güzel. Ay sülünüm çok güzel yedin ya. Bizim köpek nereye gitti? Bizim köpek gidiyor bak. Galiba onu bulmaya gidiyordu az önce. Biz de onu indirdiğimiz için. Bu arada ikinci sülünü de vurdum. Ya bu işte sağdaki soldaki küçük hayvanları alıp getiriyormuş arkadaşlar. Bu hani yerini bulmuyormuş diğer Bloodhound gibi. Ve ben şu anda ilk vurduğum hayvanı kaybettim diyecektim ki buldum, evet. Sen bir gez bakalım burada. Sen hayvan varsa onu bulacaksın galiba bize. Gidip getirme, yani hani vurduğum hayvanı değil de yaşayan hayvanı buluyor gibi. Ya da seviyesi düşük diye mi bilmiyorum. Bakacağız ona. Ha, kızıl tilki. Neredesin, seni de alayım. Bir dakika, orada bir kızıl tilkimiz var. Sen bir gez, sen bir gez. Ben bir şu sülüne bir bakabilir miyim? Ay güzel. Güzel. Ay desenlere bakın arkadaşlar. Bak bak. Görüyor musun şu desenleri? Işık açayım. Işık kapalıyken daha güzel görünüyor. Tatlıymış. Bu sülünü beğendim. Bir bakalım. Kupa derecesi yok mu? Beyaz kahverengi küp tipine sahip iki buçuk kilogramlık erkek bir sülün. Neden? Çünkü hayati organa isabet etmedi değil mi? Aa, bunları kanadından vurmamamız mı gerekiyor? Hiç bilmiyorum. Ha, omurgadan vurmuşuz. Tamam. Bunu omurgadan vurmuşuz. Yalnız çok tatlı hayvan. Çok tatlı hayvan. Tam yere oturmuştu, oturduğu zaman attım. Pekala, bunu bir alayım. Bir de şu tarafta vurmuştuk ya. Sen bir gel. Hayati organına isabet etmediği için kupa puanı vermedi. Bir de buradakine bakacağım. Buradakinin hayati organına isabet etti diye düşünüyorum. Şurada değil mi? Aynen orada. Kesik. Bundan almamız lazım arkadaşlar. Bu da ikinci vurduğumuz sülün. Bakın burada aynısı. Şu otları açayım. Hayati organ diye düşünüyorum buna. Evet, yine deseni falan her şey aynı. Bir bakalım. Yok diyor. Oğlum sağ akciğerden vurmuşum. Yani kupa derecesi yok. Bu ne? Yani neden buna vermiyor? Ya hayvan cezalandırıldı diyor abicim şurada. Ya şurada animal was grounded, hayvan cezalandırıldı demek ne demek bilmiyorum abi. Hiç anlam veremedim. Yani niye böyle bir şey söylüyor? En ufak bir fikrim yok. Ciğerden de vurmuşuz. Hayvan da çok güzel bu arada. Şuna bakar mısın? Hayvan cezalandırıldı diyor ama böyle bir acayip bir şey veriyor. Pekala, bunu da bir kaydedelim. Yolumuza devam edelim, bu haritada avlanmaya devam. Aha. Çok zor rakun mu? What the? Çok zor rakun mu? Neredesin abi?
Neyin arkasına geçtin? Aha. Dur dur dur. Bu sakin zor diyor. Bir dakika, rakun vardı orada bir tane. Zor seviye bir rakun var. Çok zor seviye rakun vardı. Aynen burada. Kankam bir yere yatar mısın sen? Hani yere yatsan keşke. Baga mı girdin? Ne oldun? Kaç metrede bu arkadaşım? yüz doksan metrede. Pekala. üç yüz metreye ayarladım. Aa, şöyle. Sakin durursan atacağım sana. Sakin durursan atacağım sana. Hadi. Hadi. Atıyorum ya, ben bununla mı uğraşacağım? Yedin. A ne oldu lan? Lan ne oluyor? Bir dakika, düşmeyecek galiba. Omurgadan vurdum ya ben. Bence omurgadan vurdum. Çıldırdı oğlum hayvan. Nane yiyor. Nane yiyor. Nane yiyor. Geliyor. Geliyor. Omurgadan vurduk arkadaşlar bunu ya. Of ya. Gitti. Nane yedi. Bir bakalım morardı mı? Yes. Yes. Yes bebeğim morardı. Hadi go. Hadi go go. Gidip şunu bir alalım. Hızlıca gidip şunu bir alalım. Bir de reload edeyim. Bunu alalım. Yolumuza devam edelim. Aha. Vallahi buldum. Bir dakika. Kanama oranı düşük. yüzde yirmi beş canı kalmış. O zaman düştü. Hemen burada bir... Aha ay, ağacın dibinde düştü. Beklediğimden, yani tahmin ettiğimden daha hızlı bulduk. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ha Allah'ım. Bir şey oldu sandım. Bir şey bomba bomba geliyor sandım. Sülün uçuyormuş. Kondun oraya. Yoruldun mu kuzum? Ama seni avlamam ya, küçüksün. Şunu bir alalım hele bir dakika. Bak mesela bu bunu buldu. Ne yapacak? Hiçbir şey yapmadı. Bir dakika, çok zor yazıyordu. Fakat ben bu arkadaşı sanırım e, omurgasından vurdum arkadaşlar. Kanama oranı çok düşük yazıyordu. Yeni haritamızın ilk rakun avıdır sevgili arkadaşlar. Bir bakalım ne çıkacak. Altın çıkmayacak diye düşünüyorum. Gümüş çıktı evet. Hayati organ isabeti yok abicim ya. yedi seksen altı puan alıyormuşum ve altın oluyormuş. Baksana. Leğen kemiği ve girişler diyor. Totosundan vurmuşum ben bunu. Yapma be. Fıstık gibi rakun naneyi yedi ya. Of be kardeşim. Olur mu be böyle? sekiz kilogram açık kahverengi çok zor seviye bir rakun da ama naneyi yedi. Bunu hızlıca alıyorum. Çok fazla görmeyin arkadaşlar böyle kötü avlarımı. <laughs> Yanlış yerinden vurdum. Devam edelim. Bir tane daha sülün bulmak istiyorum ya. İşi gücü bıraktık, sülün arıyoruz ya. Orada rüzgar gülleri var. Adamın tarlası oğlum burası.
Yok mu lan bir sülün? Aha. Aha. Yat yere. Yat yere yat yat. Yat yere yat. Şimdi dur. O ne lan? Şuna bak. Küçük diyor. Onun rengi ne? Ha bunlar dişi. He bunlar dişi, bu şey erkek. Tamam, iki yüz yirmi metrede bir tane sülün var. Kanattan vurmayalım. Oğlum sakın kalkma, tamam mı? <laughs> Rakun var. Oo, rakunlara bak. Çok kolay kolay bunlar yemek yiyorlar ya. Rakunları geç de şuradan. O ne lan, orada bir şey daha var. Nasıl bir yere geldim ya ben? Şu sülünü vurmak istiyorum bak. Kanattan vurmayacağız. iki yüz on metrede. Bekle. Bunu alalım. Videoyu öyle bitirelim arkadaşlar. Bir bakacağım kanattan vurmayınca acaba o, o şey değişecek mi? Bana verdiği uyarı değişecek mi? Hata uyarısı. Çünkü yani, yani başka bir şey gelmiyor aklıma ya. Direkt kanat olduğu için galiba bana hata verdi. Şimdi iki yüz metrede. Bu arkadaşıma birazcık daha yaklaşacağım. Solda rakunlar beni hissediyorlar. Görüyorlar daha doğrusu, hissetmeyi bırak. Evet, bu arkadaşım yüz seksen metrede. Ee, kullanacağım silah maksimum yüz elli metreye ateş edebiliyor. O yüzden şöyle böyle yüz kırk, yüz elli metrelere düşürürsem bunu ateş etme imkanım olur. Yani isabet oranım artar. Buradan da isabet ettirebilirim de. Aha. Lan oğlum oynama, kıpırdama bak. yüz yetmiş metreye kadar düşürdük. Sakin şu anda. Herhangi bir sıkıntısı yok. Gözden kaçırmak istemiyorum. Dişilerin arasındaki tek erkek. Yaşıyorsun lan bu hayatı vallahi. <laughs> yüz kırk metreye kadar düştü. Hala devam ediyorum çünkü hala sakin. Açıyı da bana veriyor aslında. Evet, yüz kırk metre. Hala sakin. O sakinliğini bozmadan. Tamam, yeter. Yeter bu kadar. Yeter bu kadar. Pekala. Silahımı çektim. Dürbünümü ayarladım. yüz elli metreye bu arkadaşıma geliyor. Tamam bak, bu sefer kanattan vurmadım. Bu sefer kanattan vurmadım. Olduğu yere direkt çöktü. Tamam mı? Orada bir şeyler oluyor. Kalk bir koş. Kalk bir koş. Bu sefer merak ediyorum abicim ne oldu? Bakayım o hatayı verecek mi? Bu ne? Önemli mi? Dur bir dakika dur, nereye? Önemlisin dur. <laughs> Uçma sakın. Orada bir dur, seni de vurayım be. Orada bir dur, seni de vurayım kankam hadi. Hadi kuzum. Hadi kuzum, paytak paytak yürüme. Arkadan atarsam kanadına denk gelecek. Dön bana. E oturdun oraya sen.
Aç kanadı, aç kanadı. Kanattan vurmayayım ya. Önemli diyor. elli metrede. Aç kanadı. Heh. Kanadı açmıyorsun ama. Az daha yaklaşıyorum. Aç kanadı. Oğlum ne yaptık lan? Nereye? Amına. <laughs> Seni vurmam yok mu havada? Aa, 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 önüme düştü. Aa, saçmalık. Saçmalığa bakar mısın? Saçmalık. La oğlum düşeceksin düşeceksin gel. Aa, Allah düştü. <laughs> Naneyi yedi oğlum ya. Oğlum çok acayip bir av oldu ya bu. <laughs> Oğlum çok kötü oldu ya. Yazık değil mi hayvan? <laughs> Şimdi bunu kanattan mı vurdum? Nereden vurdum hiç bilmiyorum. Bir açayım. Bak bunu kanattan vurduk galiba. Aa evet bak kanattan vurmuşuz. Yine o uyarıyı verdi. Bu ne oğlum? Beyaz kahverengi diyor lan. Acaba renginden dolayı mı önemli dedi. Şunu. <laughs> Lan ne adamsın ya. Tam bir sülünsün ya. Üzüldüm sana gerçekten. <laughs> Kupa derecesi topraklı ne oğlum? Gümüşün de altı. Ya şu hatayı bana niye veriyorsun? Seni bir alam hele ben. O diğer vurduğum neredeydi? Şurada bir yerdeydi değil mi? Şuralarda bir yerde olması lazım aynen. Ha şurada. Oha o kadar gelmiş miyim? Dur bir onu alayım bakayım. Bunun bana bir şey getireceği yok ya. Bu sadece pusan hayvanları bana gösteriyor galiba. Tam anlayamadım bu pointer beyi. Bir şeyleri kokluyor ama. Evet. Şimdi anlayacağız işte arkadaşlar. Bunu kanattan vurmadım. Bunu göğsünün altından, kafasının göğsünün altından, hatta belki kalpten bile vurmuş olabilirim. Bir açıyorum, o hatayı verecek mi? Allah Allah. Oğlum bu sefer de boynundan vurmuşuz ya. Orta boyundan vurmuşuz abi. Kahverengi. Az önceki bu arada şeymiş ha. Beyaz kahverengi. Olağan dışı kürk tipine sahipmiş. Animal, animal was grounded diyor. Abi bu sefer de boynundan vurduk. Şuralardan bir yerden vurmam galiba lazım galiba. Şuradan bir yerden bak tam şöylece şöylece. Şöylece. Kanattan vurmayacağız demek ki. Bu sülün işini anlamadım gitti arkadaşlar. <laughs> Bakacağım. Çalışacağım. Sülün üzerine özenli bir çalışma yapacağım. Tamam, burada bırakalım sevgili arkadaşlar. Efendim teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.